Oy, kulun köpeğin olayım beni sen.
Duhan.
Ya İr- Ahmet ebeni atlayacağım ne var amına koyayım ya.
Soğuk dediğin içeri.
Ya Hamide'yi mi çağırdın diyorum.
Ya be aptal geri zekalı bizim grupta değil mi kız amına koyayım?
Tamam da niye çağırdın yani?
Bana vurdu.
Niye çağırmayayım amına koyayım?
Bana vurdu.
Niye vuruyorsun oğlum arkadaşıma?
Kanka keşke bir bana da sorsaydın hani benim evimde olacak ya.
Şey...
He hani doğum günü ya hani. Hani kanka yine böyle bir sofra
Yo daha çağırmadım ki. Daha söylemedim.
Mal gelecek demedin mi?
E o zaman
Hayır. Gelebilir dedim. Gelecek demedim.
tamam çağırma o zaman oğlum.
Evet.
Abi kadın doğru söyle ha.
Çağıracağım.
Ya önemli bir soru. Enes abi Kate nasıl oynanır?
Bilmiyorum kardeşim.
Niye oynuyorsun o zaman şere?
Şimdi üç bir dakika kim kim geliyor yine anlamadım ki amına koyayım.
Allah aşkına kanka ya.
Hilal, Barış, Hilal, Barış, ben, sen. Bitti kanka.
Ya Hilal de mi geliyor? Amına koyayım Hilal'i istedin mi?
Evet kanka neden istemeyeyim?
Lan Hilal'in Erzurum'u var.
Kız izin aldı benim için.
Ben tanımıyorum babuş.
Aa yanlışlıkla adamı vurdum.
Vay amına koyayım. Dalayım mı bunlara?
Şey, Duhan çok üzgün.
Hayır. Hayır. Oğlum adamların hata yapmalarını bekliyoruz.
Şey.
Biz adamları dalmayacağız. Ben keyifli.
Aşkın olayım.
Duhan üzgün. Hay anasını.
Oy var ya az kalsın götümden tutuyor da. Fark ettiniz mi?
Bak izlerken senin yanında bir tek ben varım. Alacağım arabayı.
Ya diğerleri de belki bakıyordur diye. Yo yo gerek yok.
Gerek yok dedi ya.
Şu an psikolojim bozuldu kanka ya. Vallahi çok yaklaşmıştım. Hayır Enes'ten her şeyi duyuyorum amına koyayım. Oyunun sesi kapalı bende. Enes sayesinde duyuyorum.
<laughs>
Yavrum. Bilmiyorum niye bu kulaklık böyle yapıyor ya.
Bak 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 bütün şey Ez- Ezreal'ın atışları, menzilini, sesini <laughs> her şey duyuluyor amına.
Harbi amına şey. Abi oyundan iki kere ses geliyor neden?
Moruk botu yakın zamanda şey yakın takipte olun botu diye.
<laughs>
Yoksa bunların hepsi planlı yani.
Çok mantıklı lan bu arada.
Allah Allah.
Dur ben de açayım amına.
Ezreal şu an bastı. Hemen duyuyorsun kardeşim.
Hazır mısınız?
Mantıklı aslında ya.
Kane burada. Kane midde.
Ezir sistem attı.
Ha siktir aradan.
Kane midde haberiniz olsun.
Peki.
Kane midde haberiniz olsun.
Game burada kanka uğramış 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 burada uğramış şuraya uğramış.
Tamam, ben alt koridora diyorum. Ben alt koridoru için.
Bize gelecek bu arada Kate.
He, vallahi Enes
Hop bizim.
Değil, aynen aynen.
Dilledim onu. İstiyorsan dalarız ama sıkıntı bir tık.
Evet.
Ah.
Aklı sıra. Ay.
Lan gel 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 çık lan çık lan.
Oğlum bu alıyoruz mu? Dalmıyoruz mu?
Ya dalma dalma hiç gerek yok. Efendi efendi oynayalım şurada.
Burada yemek yiyoruz ya.
Tık.
Kardeşim yemek yediğini söylesene.
Ha, sen dal dediğin zaman söyle ben dalacağım.
Tamam.
Beyler dikkat edin.
Balıklama mı dalayım bombalama mı? Var.
Nasıl canım istiyor söyle dal.
Alttan dalacağım daha zevkli oluyor.
Ay tam kapanma kapattı.
Ah lan. Lan.
Gördün mü?
Evet.
Beyler dikkat edin. Kayn böyle gelir.
Şimdi beyler dedin. Biz de o zaman ki.
İşte. Tamam işte. İkiniz de diyorum oğlum.
Lan yavşak ben kız mıyım?
Lan sen oğlum.
Hayır hayır beyler dedi ya demek ki iki kişiye dedi mantıken bize geliyor anlamında yani. Peki de erkeksin oğlum.
He, biz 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 oluruz. Belki bana geliyor.
Oğlum tövbe station Bismillahirrahmanirrahim ya.
Oynayayım ben size.
Ananı Evet
Oynadım.
Oyna oyna.
artık oynayın. Artık oynayın.
Oynadım oynadım oynadım. Ezreal ölü.
Ben olayım.
Çok iyi.
Beni senden vazgeçmeden önce.
Alayım bırak alayım. God diğer gank, God diğer support, God diğer jungle kardeşim.
Nice. Nice baby. Abi tabi oğlum ben varım amına.
Kardeşim nasıl oynadım?
iki yüz elli k. <laughs>
<chuckles> Kardeşim dillemede üstüme yoktur.
Bak şimdi anlat Master Yi nasıl oynanır?
<chuckles> Bütün pasifleri be.
Oğlum bırakmıyor onları. Aa terbiyesiz ya.
Yemek yiyordum ya.
Kanka pardon dönüyor.
Öldürüyordu adam seni burada.
Bir yandan da farmlarımı diyorsun ama.
Çık çık.
Aa, aa adam.
Mala bak bekliyor.
Ben onu aldım ben onu aldım merak etme ben onu aldım.
Of. Aldın mı onu?
Aldım almam almış olmam lazım. Evet aldım.
Oğlum ya sorry.
Bunu da alırım lan ben.
Onu da alırsın lan.
Bunu da alırım lan. Dur bakayım bebeğim. Dur bakayım.
W olursa alamazsın artık.
Ya.
Dur bakayım bir şey deneyeceğim.
Kendini çekti.
Bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim. Evet.
Oğlum benim hatam ya. Dur dur geliyorum.
Geliyorum. Da çok kaçtım moruk.
Geliyorum ona. At Q'yu, at Q'yu öldü. Girerse dal dal dal. Geliyorum sana.
Gelsene Q'm yok ya. O yüzden dedim girmeyeyim. Neyse şuraya totem atayım. Adam altı olmuş.
Abi kötü oynadım ya. Hem Blitzcrank Q'sunu yakaladım hem de şifayı beklettim mal gibi.
Adamı Hayır ben birlikte alırdım da ultim şey olmadı kanka. Resetlen. Ay ne ultisi lan?
Yok bana yazar o, o trade ya. O trade bana yazar.
Yok yani sen- Ee, dikkat et Ahmet.
Eyvallah.
Ah be.
Hız alıyorum anlamadım.
Arabaya.
Alacağım bir dakika. Aman akım alamadım.
Harikasın.
Niye olmadı?
Yükün yok çünkü.
Lan yük nerede? Tadımlık değil mi yük? Ha pasifmiş la o.
<laughs>
<laughs> Ya çocuk.
Aşkın olayım beni sen. <chuckles>
Al sana al kardeşim.
Icardi bile soğudu bu şarkıdan sonra bir daha dinlemez amına.
Hmm.
Vlad'a oynayacağım. Moruk ona W bir şey attır. Onun şeyini al. Kaçmasın. Aynen. Tamam, kaçmak isteyecek. Aynen. Tamam ben de. Gel. Moruk çok iyiyiz.
Oha, kanunun bir anlamı yokmuş.
Bir...
Onu bile duydum amına koyayım.
Aa,
Ya ne yapayım yani, illa kulaklığı çöpe mi atayım yani, konuşmayayım mı? Şu an benim ses hassasiyetim yüzde
kanka A D C'miz yok bak, A D C'miz yok.
has- ses hassasiyetim yüzde birde. Ve bu sorun sadece siz yaşamıyorsunuz.
Şuna...
Sizlik sıkıntı değil, bendeki sıkıntı var. Ve sıkıntının ne olduğunu bilmiyorum.
Enes bir şey demedik Enes.
Sıçarım bacana. Sokarım o ağzına.
Beyler Forest var mı?
Ne var mı?
Forest.
Var bende.
Tamam.
Gel amına koyayım gel orospu çocuğu.
Ahmet.
Yavrum dalma dalma dalma.
Ahmet Duhan.
Ne?
Ne var?
Forest.
Yok kanka bende. Ahmet'in bilgisayarı kaldırmaz ki.
Oğlum yine. Nasıl lan? Benim e, benim eski Pentium işlemcili kasam kaldırdı da seni.
Oğlum orası.
Onu kim kaldıracak? Çocuk LoL oynuyor.
Pentium ne amına koyayım.
He lan. Ben Pentium işlemcide başladım oyuna.
Kanka,
iki gigabayt RAM'im vardı. Ekran kartım yoktu ben bu oyuna başladığımda. Düşün baba neler nelerden nelere geldi.
Ejder gi- gel gel Ejder gidelim.
Biz kanka ben aldım. <gasps> Nereden çekti?
Report.
Enes geldim ama. Aa tamam kaçtın
Yavrum
Ya A D C report ya.
sen kaç.
abi iki milyon arasından çıktı çekti. Geçti çekti bir şeyler yaptı.
Ay amına koyayım.
Duhan bana çekme sakın ha.
Bak bu kesinlikle benim hatam değil.
Kanka sana çekmiyorum da. Ebenin amı ya. Ay sikeyim ebenizi ama ya.
Geliyorum moruk. Bana doğru çek şimdi, bana doğru çek.
Güzel. Tamam sen de at.
Aldım ikisini de. Ezreal, ilk Ezreal.
Ne?
İlk Ezreal. Yavrum.
Çekecek. Çekecek. Ananı avradı çek.
Öldü, öldü. Zıplatacak direkt hatta.
Hayır ya. Acı ben orada B C'ye devam etseydim bak ölmezdik ya.
Yavrum niye Ezreal'a dalmadın? Hayır. Direkt sen Q'undan çıkar çıkmaz seni zıplatacaktı.
Ya kanka. Hı.
İyi ilk Ezreal'a dalmıyorsun.
Ya kafamı siktin orada Enes ya.
Kanka Efe, Efe bana şu beğenini attı ya. Ben yine tilt oldum. Efe'nin anasını sikmeye geliyorum.
Tövbe tövbe.
Ananı kolla Efe.
<laughs>
E ben toparlarım ya, bende sıkıntı yok.
Lan ben de toparlarım istiyorum da.
Öyle, O, o, Efe- o Efe'yi zıplatacağız.
Az önce nasıl çekti beni ya? Bu oyun tekrarını kaydedeceğim yani, göstereceğim o derece yani.
Bak. Bak. Halen anlamadığım bir konu var.
Nedir o?
Moruk Kayn benden daha çok farm alıyor ve buradan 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 veya buradan farm almadığı hariç. Anlamadım. Bütün lane'e dönüyorum amına koyayım. Niye farm azalıyorum? otuz farmda önde. Neden acaba? Onu anlamadım. Acaba girdiği ründen dolayı mı diyeceğim? Rünle alakası yoktur bence.
Totem atıyorum. Bekle. Biraz geri oynayacağım ya. Şu Blitzcrank Q'su yediğim zaman hiçbir şeyim kalmıyor benim.
Evet.
Peki ilk onlar dalmasa biz de alsak nasıl olur? Olmaz değil mi?
Skill tutturamazsın. Neden diye soracaksın. Ezreal'ın şeysi var. Mesela hasar çıkar öyle aynen. Bak mesela adam yarı canı yok.
Aynen öyle yavaş yavaş.
Ben de minyon kaçırayım ki tam olsun. Gördün mü? Şekil bir A.
Güzel mis gibi.
Benim prensibim budur. Dille.
Hop hop.
Ahmet çık, ölürsün.
Kanka ölme lan. Oğlum
Allah'ım ya ben niye bu kadar kötü oynuyorum ya. Ben niye bu kadar kötü oynuyorum ya?
niye bu kadar eritiyorlar?
Geliyorum.
Hadi hadi.
Öldü.
Hadi Duhan. Hadi Du.
Öldü. Öldü de ya ben kafayı yiyeceğim ya.
Ah, tamam öldüm öldüm.
Vallahi kafayı yiyeceğim.
Çok ileride ya. Bize doğru oynarsa belki.
Bekle. Dur. Çıkma. Çıkma. Gir.
Yok oğlum etrafta. Aha. Ultisiz gireceğim ilk önce.
Açacak E'siyle. Aynen. Şimdi ulti şimdi ulti.
Ne ulti oğlum? Ulti açar çok oldu ya.
<laughs>
Hiçbir hiç mi takip etmiyorum.
Yok şu demek istedi diyemedi.
Kanka hala sarhoşum biliyor musun?
Bırak lan. Git. Git lan buradan. Yürü. Bu Kayn'i.
Aha Blitz dönüyor.
Oh, arabayı kaçırdım. Şöyle bir totem atacağım.
Kanka. Blitz dönmeye çalışıyor.
Kayn nerede?
Yeni ben de bilmiyorum belki.
Hop.
Yok yok.
Oy.
Vlad oynayacağım. Vlad oynayacağım. Çek kendine Vlad'ı. Çektim Vlad'ı kendine. Beni gördü.
Kim ya? Ya orospu çocuğu kanka bir saattir bekliyormuş şurada gördün mü?
Tamam geri çık kanka. Çık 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 kanka. Moruk geliyorum A D C'ye.
Hadi aldın onu lan.
Alamayacak, kaçacak ki.
Aldı.
Heh. Şunu şöyle koyayım.
Görünmez oldu bir anda. Ağzına tükürdümün evladı.
Bana yazar ya sonra.
Yok E mi W mi? Bir şey attı kaç.
Ben niye pot basmadım orada mal gibi?
Kayn yok. Kayn yok.
Kayn burada.
Bir oynamışım var ya.
Sen güzel oynadın da ben ya çok geride kaldım. Bir de takip edemedim.
Oğlum az buçuk Kayn biliyoruz oynayan. Benim main'im Kayn. Sen ne yapmaya çalışıyorsun oğlum? Ben ulti açmışım orada. Kaçman <laughs> lazım. Bana oynaman lazım değil.
Ben çok güzel oynadım.
Dur oğlum.
Kendimi tebrik ederim.
At buraya W'nu.
Yok ki adam orada.
Ne gitme gitme. Tamam tamam gitme gitme. Yok yok. Onu erkenden yapacaktım birader.
Ha.
Buraya gidecektin. Buradan adam Q atacaktın, yavaş yapacak.
Görünmez varmış.
Ha anladım.
Oo, İrem Hanım.
İrem'le biz kasmışız ya.
Oynuyorsunuz. Ben bir kadim alayım. Kadim demişim amına.
Kadim.
Vade alayım. <laughs> Vade alayım. Kadim nereden? Bak bugün ka- kadim alacağız ha.
Kanka sen baron al amına koyayım.
Kanka daha erken değil mi?
Bir şey diyeceğim.
Hayır oğlum, sen şimdiden başla. Zor.
Ben Merkür al bir şey diyeceğim.
Biri, biri bana geldi, biri bana geldi beyler.
Ben Merkür alsam ben Merkür olurum.
Ultim yok, bana oynayın. Ezreal bende.
Ben Merkür alsam ben
Biz bottan itelim o zaman. Olsun bitsin.
Aynen biz botu izliyoruz kanka. Şuraya totem atıyorum ben.
Bir totem. Bir de şuraya atabilirsen şu tam merkeze.
Acı yardım yardım. Oo.
İrem. Helal. Tamam herkes burada, biz oyunu bitiriyoruz. Hı hı.
Ya. Kanka gitti ya. Hadi.
Ne at lan dedim.
Ha evet. Gel gel gel.
Öpücük güzel. Ben burada baitleyeyim biraz bir. Gel lan buraya.
Kanka haberiniz olsun. Kayn gölge.
Oh! Beni nasıl çektin ya? Ya beni nasıl çektin sen artık ya?
Yaprağı yedik. Bir tık bir tık yaprağı yedik.
Vallahi
Oynuyorum, oynuyorum.
Geldin mi geldin mi? Hadi geldim ben.
ya.
Hadi. Dilledim onu dilledim onu hadi.
Şuyu al.
Tuttun onu bir daha, ben Q atamıyorum, Q atamıyorum. At, atıyorum.
üçte üç.
Helal helal helal.
Nice nice nice. üçte üç mü?
Üçüncüsünü almadın mı?
ben çok kötü oynadım orada.
Ha.
Kanka onu başkası aldı ya.
Şey Duhan aldı ilk.
Blitzcrank nereden beni çekti ya?
Duhan abi mi? Ha Duhan almış.
Ya şimdi şövalyenin adam gel sana yapıştırayım.
Duhan.
Aynen ben de önce.
Ölmüş.
Hatta doğdum ben.
Gel kanka.
Hadi gidelim.
Aa Vlad, Vlad ne haber kanka?
Şimdi ne oluyor sana şövalyenin adam verince?
<laughs> Şöyle kayıyorum ben.
Şimdi ben hasar yiyince yüzde onunu benim yerime sen yiyorsun. Atıyorum birisi bana yüz mü vurdu? Ben doksan değil. Şey ben yüz değil doksan yiyorum, sen de on yiyorsun.
Ha.
Ama benim vurduğum hasar kadar da sen de iyileşiyorsun.
Oymuş lan. Ben bunu bilmiyordum ha. E sen kırmızı alınca bana gelmiyor mu?
Ya evet azı. Hatta sadece şampiyonlara, milyonlara falan değil.
Çok saçma amına.
Sadece şampiyonlara.
Biliyorum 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 şaka yaptım.
Milyonlara vurduğun zaman sen can gelmiyor.
Ben geli... O aferin Ahmet. Ne bileyim ne bak. Tamam şöyle.
Azir oynayacağım. Helal lan Ahmet.
Teşekkür ederim. Ben bu oyunu iyi oynadım ya.
Zınk.
Üf.
<laughs>
Sniper, oğlum Sniper Elite çok oynadın herhalde zamanında.
Ben mi?
Aha. Aha gel gel gel. Bait.
Senin ağzına
Dinle.
Kanka oynuyorum, oynuyorum, oynuyorum.
sıçacağım. O ağzına sıçacağım.
Mavi al, mavi al Enes.
Aldım.
Kanka ben bendeler.
Yapma lan.
E yok.
Ben Q yemedim sürece bile, şeyden B C'den sıkıntı yok. Da Kayn yok ortalıkta, haberiniz olsun. Bana nasıl kaldı? O ne yapıyor? Beni çekti göt.
Şunu kesin.
Kapatmasın ya. Çok iyi. Bir vade alameti nasıl piç edilir adlı yüz bir çalışma.
Helal lan Melih.
Ya sen artık
Girdim.
Daldım daldım. Oy! Orada bir Yasuo'muz olacaktı amına koyayım. Of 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 dilleyerek adam aldım.
ya Blitzcrank var ya, delireceğim ya. Onu seni.
Vur şuna. La vur artık. Helal. Oğlum ben bayağı tankım, bir şey değil mi? Şey bu kadar tank değil. Ahmet kaç, ultiyle alırım. Korkma, dal ona.
Yok ki ultim gitti.
La benim var geri zekalı. Ölmezsin anlamında diyorum.
Ha dur E gel gelsin.
Nerede lan bu? Kaçmış.
Öyle korkuturlar.
Gerek yok gerek yok.
Ahmet neredesin? Bekliyorum bekliyorum. At ona artık bir şeyini. Lan oynamayı öğrendim ha.
Ejder'e gidelim. Ejder.
Ahmet gel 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 bana gel.
Kaçtım kaçtım kanka ben.
Furkan gel gel. Ejder alalım.
Geliyorum aşkım.
Oy. Şimdi al.
Ne haber Kane? Biliyorum ejder almayacağım bugün. Aa, aa, aa sen kimsin? Kahpe!
Buraya gidelim.
Geldim geldim geldim. Ulti alacağım seni. Ulti alacağım seni.
Gerek yok ya, ben bunu alırım amına koyayım.
Niye o zaman korkutuyorsun beni?
Ya oğlum ne yapayım, size gelmeye çalışıyordum ben de. <laughs> Korktuğumdan değil ama ben ben Kane de vardı ya, Kane olsa alırdı bu arada beni. Orada kesin almışlardı hem de. Belki bir ihtimal Allah korurdu. Ölmezdik.
Ulan,
Abi bir gidin artık, ben base atacağım yeter ya.
bak direkt dalalım şuna. Açın kanka kuleyi.
Bu beni çekecek, ben gerideyim.
Hop dil attım ona. Hiçbir şey, hiçbir sikim olmaz. Hiçbir sikim olmaz, ultim var. Aldım ben bu pite. Be- beni tank tanklıyorum kuleyi.
Hızlandı.
Tanklıyorum kuleyi.
Benim hızlı.
Ya İrem. İrem.
Hı,
Kane'in Kane'in can ismine baksana.
gördüm evet. <laughs>
<laughs>
Hop girdi.
Dedim keşke ben de böyle bir şey yapsaydım.
Hayır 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 hayır.
Neden?
Sen sen Türk bir gençsin, yapma.
Alizade ayak ne amına koyayım.
Ee.
Sen de Alizade tırnak yaz lan.
Hadi sen.
Alizade protez ve ortez yaz amına koyayım.
Hayır hayır.
<laughs>
<laughs> Kanka bak buna çok tatlı dalarım ha.
Dur bakayım. Aha. Hop.
A, ben gelemem ama.
Zaten gelme kanka. Siktir. Ha, siktir ben öl. Oo otuz bir.
<laughs> Çık oğlum. Allah rahmet eylesin gülüm.
Kanka gün ateşi mi ruh gömleği mi çivili mi?
Oo. Çivili al ya.
Şimdi
Geldim çiviliye. Hop hop hop.
Çivili çok gerek var mı? Bilmiyorum ya. Al git kafana göre.
Geldim geldim. Acı. B C çekerse ölürüm ama.
AK Parti. AK Parti. <laughs> İrem şu an AK Parti gibi.
Hayır. Abi çok kalabalıklar.
Ace geldi. Ace geldi. Hadi. Ace geliyor. Ace geliyor.
Hayır gelmiyor gelmiyor oğlum, çok kalabalıklar.
Oynamam. Tahm Kench oynamam lazım sana. Ya bu ne yapıyor amına koyayım? Biri bana dalıyor ama.
Ben sana dönsem mi?
Aa, son anda W bastı.
elli beş saniye yeter.
Bakayım.
He kanka dur şunu alayım ya. Moruk bir ace'imiz var da yani ben almıyorum ya.
Ace'imiz. Aha kanka. Abi bacı. Abi bacı. Abi bacı.
Kanka öldüm.
Kanka biz
Ya kahpe nasıl tutuyor ya?
kanka kanka kanka. Valla demir sölerim falan da basıyorum sizin için ama.
Orada onları, onları rahat alırsınız oğlum. Ben olmasam alırsınız orayı.
Geliyorum. Bu var ya.
Nasıl ama kapan? Nasıl kapan kardeşim?
<laughs> Amına koyayım.
Oğlum az bana yaklaştıracağım nasıl geçeceğim?
Gel dolaş dolaş.
Neyse.
İrem çıktım, haberin olsun, tek başınasın.
Şimdi
Eşlik ruhu.
Gel gel.
dalıyoruz mu?
Ben yokum.
Yok. Kanka bir şey söyleyeyim mi? Karşı tarafta sadece B C'yi aradan çıkarırsak hani çekiyor ya.
Hı hı.
Çıkarırsak Kane'dir.
Özellikle ben
Aha geliyor geliyor bana geliyor bana geliyor bana geliyor.
Tam yakın.
yakınım size.
Bir şey diyeceğim. S altı verir mi lan bu maç bana?
Dur bakayım.
Verebilir.
Oo güzel oyun.
S artı ile S falan alırsın. Geldik İrem.
Teşekkürler Can.
Ha, dal diye dal diye. Dabi bacı dal.
Teşekkürler.
Biri var burada. Hayır hayır o yapma işte, flash attım ama.
Benim
Hocam ya Kate report ya. Free kill, free love. Kanka dur onu alak da öyle öldür bitirek ya.
oğlum benim şeyim Ahmet'e geldi amına koyayım, ne alaka?
Neyse.
Lan lan bizi gidiyorum.
Hadi bakayım. Görüşürüz YouTube.